Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Çınar Esra'ya olan aşkını itiraf etmişti. Esra ise büyük bir şok yaşayarak Çınar'a bir şey hissetmediğini ve onunla arkadaş kalmak istediğini belirtmesiyle Çınar büyük bir hayal kırıklığına uğrar. Ozan tüm bu olanlara şahit olmasıyla dizimizde olaylar biraz karışacaktır. Esra Çınar'ın üzülmemesi için onun yanında olmaya devam edecektir. Ozan yine olduğu gibi Esra'yı Çınar'dan kıskanacak. Ozan Esra'nın Çınar'ın yanında olmasından çok rahatsız olduğu için bunu önüne geçebilmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Esra da Ozan'ı Çağla'dan kıskanacaktır. Ozan ve Esra birbirlerinden hesap sormaya devam edecekler. İlerleyen bölümlerimizde Çınar, Esra ve Ozan'ın buluştuklarını görünce iyice şüphe etmeye başlayacak ve böylelikle tüm gerçekleri öğrenen Çınar sizce Çağla'ya anlatacak mıdır? Videomuza yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Aşk Mantık İntikam analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.